Ya baştan anlatın, ne oluyor ya?
Abi olay şu. Senin oğlan Metin dolandırılmıştı ya hani. Dükkandan 10 teneke mal çalınmıştı. Biz de peynirleri Latif Bey'in yani...
Yani senin kayınpederin.
Ha, senin kayınpederinin dükkanına götürdük.
Burada ne arıyorlar?
Ama Latif Bey dedi ki sen bu peynirlerin parasını zaten ödemişsin abi.
Doğru, evet. Metin mahcup olmasın dedim. Almadı mı geri?
Hı. Almadım. Bunlar Hüsnü Bey'indir dedi. <laughs> Afiyet olsun dedi.
Yalnız biz biraz götürdük arada. Senin kayınpeder helal etsin. E göz hakkı diye bir şey var. Allah Allah.
Afiyet olsun müdürüm. İyi de.
Oğlum yesene. Ye biraz.
Ben ne yapacağım bu kadar peynir şimdi?
Dağıt abi. Mesela bize ver. Arkadaşlara sevaptır ha.
Yok. Yok öyle bir şey. Bunlar para eder. Gençler.
Aha, korktu resmen.
Yükleyin şunları. Benim arabaya alıyoruz. Sinem, Seda hadi.
Tamam başkomiserim.
Ya bir dur ya.
Tamam başkomiserim.
Belki bizim Gazi'yi alacağım ben. Orada peynir meynir de var, toz falan var. Sen bana bırak bunları, bana bırak.
Kaç para vereceksin kilosuna?
Ya parayı ayarlarız yavrucuğum. Kaçıyor muyuz ya?
Ben anlamam kardeşim. Kilosuna ne vereceksin onu söyle.
Ya arkadaşlar bir dakika ya. Merkezin ortasında peynir pazarlığı mı yapacaksınız? Çok ayıp.
Ya müdürüm.
Çok ayıp.
Pazarlık yapmıyor ki.
Çok ayıp.
Leşçilik yapıyor.
Ben mi öyle yapıyorum? Ayıp be.
Evet. Evet.
Yazıklar olsun sana be. <laughs> Ulan şurada 17 kilo peynirin lafını ediyorsun ya.
17 kilo tabii. Az mı? Peynir değil, ezine peyniri. Tam yağlı. %100 inek.
Haklısın.